Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan çok güzel bir örgü modeli paylaşacağım. Pembe ve simli bir ip tercih ettim modelimi örmek için. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Ve modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi birkaç sıra ördüm ve lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuracağız. Ve son ilmeğimi de ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arttırma işlemi yaptım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde ilmeklerimizin arasında arttırma işlemi yaparak sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Arttırma işlemi yapıyorum ve şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğime kadar ilmeklerin arasında arttırma işlemi yaparak ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren aradaki arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmeklerimizi açıyoruz. Şişimizdeki ana ilmekleri uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi bu şekilde uzattım ve diğer şişime aldım. İpim arkada.
4 ilmeğimi örmeden ilmeklerin arasından geçiş yaptım ve bir ilmek çıkarttım. Şişimde beklettim. İlmeklerin içerisinden geçiş yapıyorum. İkinci ilmeği çıkarıyorum ve şişimde bekletiyorum. Tekrar ilmeklerin arasından geçiş yaptım. Bir ilmek aldım. Şişimde bekletiyorum. İlmeklerin içerisinden geçiş yapıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Diğer 4 ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Buradaki 4 ilmeğin karşılığında 4 tane ilmek oluşturduk tekrar. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi açtım ve diğer şişime aldım. İlmeklerin arasından geçiş yaptım. Birinci ilmeği çıkarttım. İlmeklerin içerisinden geçiş yaptım. İkinci ilmeği çıkarttım. İlmeklerin arasından geçiş yaptım. Üçüncü ilmeği çıkarttım ve ilmeklerin içerisinden tekrar geçiş yapıyorum. Dördüncü ilmeği çıkartıyorum. Diğer 4 ilmeği şişimden çıkarttım. 4 tane ilmek oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğimi uzattım. Diğer şişimi aldım. Ve 4 tane ilmek oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek oluşturdum ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve dönüş yapıyorum. Birinci modelimizi böylelikle tamamladık. İkinci model uygulamamızı örgümüzün ön yüzünde tekrar kuracağız. İkinci model uygulamamız aralarda kalacak şekilde olacak. Örgümün ön yüzündeyim ve ilk ilmeğimi örmeden aldım.
Yan yana 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde son 3 ilmek kalana kadar, sıra sonunda 3 ilmek kalana kadar aralarda arttırma işlemi yaparak ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Sıra sonunda 3 ilmeğim kaldı. Arttırma işlemi yapmıyorum arada ve 2 ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 2 ilmeğimi ters olarak ördüm ve 4 ilmeğimi tekrar uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi uzattım. Diğer şişime aldım. 4 ilmeğimin karşılığında ilk modelde yapmış olduğumuz gibi 4 tane ilmek oluşturuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi açtım. Diğer şişime aldım. İlmeklerin arasından geçiş yapıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İlmeklerin içerisinden geçiş yaptım. İkinci ilmeği çıkarttım. İlmeklerin arasından geçiş yaptım. Üçüncü ilmeği çıkarttım. İlmeklerin içerisinden geçiş yaptım. Dördüncü ilmeği çıkarttım. Ve kalan 3 ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Bakın ikinci modelimizde aralarda kalacak şekilde oldu. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ve son ilmeğimi ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, ilmeklerimi ters olarak ördüm. Hem sıramı hem de modelimi tamamladım. Modelimizi tekrar örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz. Yeniden kuracağımız modelimiz birinci model uygulamasının aynısı olacak. Üçüncü model uygulaması birinci model uygulamasının aynısı. Dördüncü model uygulaması ikinci model uygulamasının aynısı olacak ve dönüşümlü olarak modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli, kolay ilerleyen bir model. Şöyle yakından da modelimize bakalım. Örgümüzün arkadan görüntüsü de bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.